Evet, cümlete selamun aleyküm arkadaşlar. Saat sabahın beşi. Saat yediye on kala başlayacağım işe iki saat önce kalktım. Hava eksi on iki. on dokuz Ocak. Günlerden ne? Salı. on dokuz Ocak iki bin yirmi bir Salı. üç tane tüp yakıyorum. Şu bir. Şu iki, şu üç. Araba gene ısınmıyor. Bugün şikayet üstüne şikayet. Ya işte böyle. Her yer taş gibi olmuş. Bu hafta en soğuk hafta. Ocak e, iki bin yirmi bir yılının en soğuk haftası. Yarın da böyle. Çarşamba, Perşembe, Cuma. Cuma'dan sonra geri ısınıyor havalar. İnşallah. Allah dışarıda kalanlara yardım etsin inşallah. İnsanlara, hayvanlara. Allah düşman düşürmesin. Allah düşman evsiz yapmaz. Şu tüp bitti. Şu tüpün başlığı buna olmuyor. Bu bitesi buna takacağım. Bu bunun yedeği, onun yedeği de o. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bir de Ankara gücünü gösterelim.